Hepinize selam arkadaşlar, ben Vovo. Daha yeni yeni oynamaya başladım. Bu benim ilk hesabım. 20.000 kupa hedefim var. 4000. kupaya erişeceğim. Çok az bir şey kaldı. Karakterlerim de bunlar. 3, 6, 9, 15 tane karakterim var. Her biri 12 seviye yaptım. Hiç para harcamadım bu karakterlere zaten. Ama oyun kupa arttıkça oyun daha da zorlaşıyor. Herhalde ileride muhtemelen para harcayacağım. Şu kadar çıkmayan karakterim var. Geçen şey çıktı. Nerede o karakterlerden? Jacky miydi? Jacky çıktı. Bu karakter. Her neyse. Şu Jacky'yi 13. hem 13. seviye yapalım Jacky'yi, hem de 4000 kupaya erişelim. O zaman bir oyun atalım. Arkadaşlar kanalımda bir tane çekiliş var. O çekilişe de katılmanızı bekliyorum. Yaklaşık 150 TL değerinde Google Play veya iOS hediye kartı mağazada kullanabileceğiniz. Şöyle gidelim. Şurada bir bo var. Ha, şuraya tek başıma gireyim. Alayım şöyle çat çat. Ama şuradan tek başıma şey yapamam. Şöyle biraz kalabalık oldu. Seni alalım şöyle. Şöyle bizim adam Brock orada yalnız. Ona yardım edeyim. Şurada durayım. Saklanayım burada az bir şey. Yaklaşırsa sen gel bakalım. Aa, ne oldu ya? Yüklerimi kaybettim. Neyse Brock hadi. Evet. Tekrar doğduk ama hiç canım yok. Ultimi basamamıştım. Şimdi şu arkadaştan nefret ediyorum. Al işte. Yapma, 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 yapma. Yapma, yapma. Şöyle yapayım. Şöyle kaçmaya çalışacağım. Ne kadar kaçarsam o kadar iyi. Çünkü hiç canım yok. Bırakır mısın peşimi? Aa, aa! Aa, Brock doğmuş lan. <laughs> Şansa bak. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. En azından fazla neredeyse puan kazandım. Sen gelsene şöyle. Sen gitme bir yere. Seni şöyle bir indireyim şuradan. Sen nereye kaçacaksın koçum? Şöyle arkadaşım yüklerini de alayım. Şurada bekleyeyim. Burada beklememek lazım. Şöyle yapacağız. Aa, ama çok kötüydü yani, yapabileceğim bir şey yoktu. Neyse çok güzel. Artı 7. Devam edelim. Geliyorum, ben de geliyorum. Ben de geldim. Geldim. Şöyle. Sen bir gel şöyle. Aa! Nasıl oldu bu ya? Aa! Tüm karakterlerimi aynı seviyede tutmaya çalışıyorum. Şunlar biraz ilerledi. Onlarla oynarken zevk alıyorum. Özellikle Jesse ile. İleride kostüm mostüm alırsam Jesse'yi alacağım direkt. 200, hepsi 13, 12 level. Şu arkadaşı alayım. Barley.
Biraz beğeni iyi olurdu. Bu oyun sanki ya benim levelim düşük, yani kupa seviyem düşük ya da başka bir şey. Clash Royale'e karşı, Clash of Clans'a karşı daha basit bir oyun gibi geldi bana da. Bilmiyorum, belki de oyunda fazla yükselmediğim için ama bakacağız ileride. Ama 20.000 kupaya gideceğim yani. Yeni serim bu. Sen şöyle, sen gerçekten öl bakalım. Ana. Heh. Şöyle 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 bir tane şurada çok güzel bir şey var. Aa! Daryl. Al onu Daryl. Çok güzel. Çok güzel. Yukarıda da al yük var. Çok güzel. Yaklaşmayacaksın, elinde bomba var. Aa, lan bırakın dostumu. Al. Sen şöyle öl. Hiç bakmayacağım bile. Şurada şu tuş, şu arkadaşı alalım. Sen sıkıştın artık, orada yapabileceğin pek bir şey yok. Sana güle güle. Şöyle az bir şey bekleyeyim. Attım. Geçmiş olsun, sen de öldün. Bu maçı kazandık. Ya ben Barley'i seviyorum. Barley keyifli. Benim peşimi bırak ya. Ya bırak benim peşimi ya. Ah. Hayır hayır, at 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 at. Aa lan gene yenildik ya. Another round. Şöyle atayım. Şöyle atayım, bir tane daha atayım. Çok güzel. Şunu da atayım şöyle. İki kişi birden alırım orada. İki kişi birden alırım. Evet aldım. Çok. Al orayı, al orayı. Çok güzel. Kim o sona kalan? Şöyle bu. Bu. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Abi. Hiç sağıma soluma bakmıyorum ya. Benim hatam. Bir maç daha atıyorum. Şöyle. Ben daha nasıl iyi bir oyuncu olayım ya. Ben daha ne yapayım arkadaşlar ya. 20.000 kupaya ulaşacağız, siz rahat olun. Az bir şey izlenmelerim varsa klanımı falan kuracağım. Çok yüksek bir klan oluşturacağız yani. Böyle seni attım şöyle.
Sen öldün ya. Bittin sen ya. Şöyle. Bir de şöyle. Şöyle nereye gideceksin? Ah, geçmiş olsun. Çok güzel. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen ya. Daha o kadar 10-15 tane videom var. <laughs> Daha kimse beğenmedi. Bakalım ilk kim beğenecek? Çok merak ediyorum. O ilk beğenen kişi var ya. Bir sürü hediyelerim olabilir ileride. Şöyle. Daha kimse beğenmedi çünkü. Benim 7 kupaya ihtiyacım var. Bir daha uğraşmak istemiyorum. Peşimi bırakır mısın lütfen? Ya nasıl ölmez o ya? Üf, 3 kupa. 10 kupaya çıktım ya. Şey mi var ya? Evet. Haydi. İnşallah düzgün oynayayım bak. Pro Max hadi sen kazandırırsın. Pro Max. Çok güzel. Şöyle. Yapacak bir şey yoktu arkadaşlar. Zaten arkadaşım ölmüş. 2 kupa kazandım. 7 lazımdı. 3 düştü. 10'a çıktı. Şimdi 8 kupa. Çok güzel. Rosa. Tam istediğim karakter. Kaç. Rosa kaç. Rosa ölme. Abi Rosa ne işe yarıyorsun ya? Ulan bir 4000 olamadım ya. Şuraya bakar mısın? 3000 1000 o şekilde atacağım. Hani ekstra bir şey durum olursa böyle güzel şeyler yakalarsam o zaman da atarım. Şöyle şöyle salsam ne olur? Çok güzel. Geçmiş olsun. O öldü. Şöyle. Şöyle. Kol sen ölür müsün? Bir de şunu şöyle saldım mı? Zaten çıkabileceği bir yer kalmadı. Şöyle sıkıştırdım onu. Arkadaşlar biz bu işi biliyoruz. Biliyoruz ki yapıyoruz. Şöyle ilerleyelim. Çıkış yapalım. Abi ya. 2 kupa kaldı ya. Çıldıracağım ya. İlk üçe gireceğim Burak'cığım. Arkadaşlar bombaları her zaman karakterin koşu yoluna atacaksınız ki vurabilirsiniz. Ama şu an ben tek başıma kaldığım için çok şey değil. Aha 2 kupa kaybı. 2 kupa kazanmakla. Of. Çıldıracağım, kafayı yiyeceğim. Bırakmayın. Allah aşkına. Al. Aa, aa, aa. Kıracağım şimdi bunu ya.
I do not come in peace.
Abi. 7 kupa kazanmam lazım. Sadece 7 kupa ya. Bak, beni mi takip ediyorsun kardeşim sen? Vallahi beni takip ediyor ya. Beni takip ediyor ya. Of. Sıkıldım vallahi ya.
Team.
Colt Allah aşkına oyna.
Eliminated.
Takım sayısı 2. Oh be, 4000 oldum ya. Çok şükür ya. Sıkıştır onu, sıkıştır onu, sıkıştır onu, sıkıştır onu. Ha. Ha. Sonunda ya. Sonunda ya.
To pay the bills. Do not run away.
Oh. 4000 kupa ya. Sonunda ya. Allah'ım ya. Sonunda. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. 20.000 kupaya varacağım. Size söz veriyorum. Söz, bak söz değil. Söz. Söz veriyorum. Şu an 4000 kupadayım. Hepiniz kendinize iyi bakın. İleriki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.